Hepinize selam dostlarım. Bugün size mutant boralo kodunu göstereceğim.
Evet.
Hatta kodunu değil, kodlarını. O kadar güzel ki bilinmez. Vallahi o kadar güzel olacak ki bilinmez.
Birazcık sesini açabilir miyim?
Şimdi ilk komudumuz e, hani mutant boralo böyle dönüşürken, boralo böyle dönüşürken titriyor, yani sesler çıkıyor ya, onu göstereceğim.
Çok açmışım.
Bu işte arkadaşlar. Ee, evet bu. Yo yo bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Yanlış oldu abi. Pardon. Şu olmalı şu. Koş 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 koş. Koş koş koş. Geldim abi. Şu el hareketiniz. Tamam. Karıştırdım ya. Bir sürü var. Abi hangisiydi lan? T N T. Şu titretme. Galiba ben kırmış mıyım? Allah Allah. Bir bakalım şuna da. Yok, bu da değil. Neyse arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Ha, bu bu. Abi hani böyle ses çıkıyor içinden. Oh, bakın şimdi. Abi görüyor musunuz? Nasıl bağırıyor? Gördüğünüz gibi bu. Bunun kodu ise bu. Bu. Şimdi şuraya bakalım. Burası slash kalmış lan. Arkadaşlar, diğer komutumuz ise şu. Hani titreme komutu var ya, o. Hatta şunu gösterelim. Hmm, nerede o? Ay burada olmalı. Burada bir yerde olmalı. Şu gaz. Şu ne? Ay, Krok. Neyse abi ben bir bulup geleyim kodu hızlıca. Şurada bir yerde olacak tabii ama ben bulamıyorum herhalde. Hatta şurada olabilir bak. Uç abim, uç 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 uç. Şöyle bakalım, bunda değil zaten biliyoruz. Ee, şuna bakalım. Bu olmalı yani. Allah Allah. Bir şey mi oldu ki bu komutlara? Neyse ben bir bulup geleyim en iyisi. Şu komutları. Hadi bakayım. Bende vardı bence.
Bir bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Neyse hadi bakalım. Ben bir bulup geleyim. beş dakikaya. Arkadaşlar buldum şu an. Titreme kodunu bulabildim yani. Zar da zor da olsa bulabildim. Ee, şu an gördüğünüz gibi bu. Bunu bu komutu gireceksiniz. Bakın şimdi. Böyle. Ee, bir de kafamız bükülüyor biraz da olsa. Gördüğünüz gibi. Ama burada gözükmüyor. Bir daha çekersek kafamız yine bükülüyor. Gördüğünüz gibi. Bunu durdurmak için de e, el hareketi indirme şeyi mi yapsak ki? Durun bir şey deneyeceğim. Durdurmak için şunu yapalım. Nerede o? Heh. Evet bu. Bunu yapıyoruz. Ee, hani Babi kolu indirme var ya. E, el hareketini indirme. Ona giriyoruz. Onu giriyoruz yani. Şu an. Şimdi gösterdik titremeyi de. Ee, bundan sonra bir de hani vardı ya hmm, Mutant Borolo'nun şöyle şey olması. Neyse. Yere yatması, evet. Yere atması gene aynı şey. Şu. Bu arkadaşlar. Bunu yazınca yere yatıyorsunuz direkt. Borolo yerine falan kendi isminizi yazacaksınız. Artık alıştınız. Değil mi? Os yazan yere yine os yazın. Yani ben demek istiyoruz orada. Gördüğünüz gibi yere yattım. Evet, titreme buydu değil mi? Evet. Bir de titrersek ne olur? Yerde mi titriyoruz yoksa? Yok, titremiyoruz. Abi titreme konuda böyle bir de deliriyor gibiyiz, gördünüz mü? Ee, hani şöyle bir delirme şeyi vardı ya, hani böyle deliriyordu şey. Korkman sürümünde miydi neydi? Böyle birisi deliriyordu, balonun üstüne böyle koşuyordu ya, o, onun komutu bir de böyle oluyor titremede. Böyle yapınca da düzelebiliyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Olmadı lan. <laughs> Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Uhu.